Bir zamanlar uzak bir krallıkta, büyülü ormanın derinliklerinde sevimli bir tavşan yaşarmış. Bu tavşanın adı Pıtırcık'tı. Pıtırcık, ormanın en neşeli ve meraklı tavşanıydı. Her gün yeni maceralar yaşamayı ve arkadaşlarıyla oynamayı çok severdi. Bir sabah Pıtırcık ormanın derinliklerinde gezmeye karar verdi. Ormanda dolaşırken birden güzel bir çiçek tarlasına rastladı. Çiçeklerin rengarenk olması ve mis gibi kokmaları Pıtırcık'ı büyüledi. Bu çiçeklerin arasında dolaşırken biraz uzakta saklanmış küçük bir kelebek gördü. Kelebek renkli kanatlarıyla oynuyor ve neşeyle dans ediyordu. Pıtırcık kelebeği izlemeye başladı. Kelebek ona yaklaştı ve konuşmaya başladı. "Merhaba, benim adım Şekerpare. Sen de ormanın neşeli tavşanı gibi görünüyorsun. Ne yapıyorsun?" dedi. Pıtırcık sevinçle cevap verdi. "Ben Pıtırcık, ormanın neşeli tavşanıyım. Sadece bu güzel çiçekleri keşfetmeye geldim. Seninle tanıştığım için çok mutluyum Şekerpare." Şekerpare gülümsedi. "Ben de seninle tanıştığım için çok mutluyum Pıtırcık. Belki birlikte ormanda daha fazla macera yaşayabiliriz." Pıtırcık ve Şekerpare ormanda birlikte keşfe çıktılar. Yüksek dağlar, gizemli mağaralar ve tatlı su kaynakları keşfettiler. Her köşede yeni maceralarla karşılaştılar. Birlikte oyunlar oynadılar, şarkılar söylediler ve en önemlisi harika arkadaş oldular. Zamanın nasıl geçtiğini fark etmediler ve günün sonunda ormana geri döndüler. Pıtırcık bu güzel günü asla unutmayacaktı. Şekerpare ile yaşadığı bu macera onun için unutulmaz bir anıydı. Pıtırcık ve Şekerpare o günden sonra her fırsatta bir araya geldiler ve birlikte daha pek çok macera yaşadılar. Onların arkadaşlığı her zaman mutluluk ve neşe dolu anlar getirdi. Ve böylece ormanın derinliklerindeki bu sevimli tavşan ve kelebek sonsuza kadar sürecek bir dostluğun sembolü oldular.